Hayat bir nehir gibi akıyor her şey. Senin bizim düşündüğümüz şeyler de geri bize akıyor. Bundan eminiz. Hiç şüphemiz yok değil mi? Ve dolayısıyla arkadaşlar artık olumsuz ya da birilerinin kötülüğü. Burada şöyle düşünüyor insanlar. Birileri için kötülük düşünürsen bana kötülük gelir ya. Doğru bu ama eksik. Ne düşünürsen o sana gelir. Hem kendin için, birileri için, dünya için ne düşünürsen sana gelir. Odağımız neredeyse enerji orada. Mesela hatta bizim için de mesela şimdi burada birisi diyelim ki beni dinlemiyor. Fark ettim, konuşuyor. Bak eğitimci eğitim anlattığımız bir şey arkadaşlar. O seni dinlemeyen kişiyi dur ve ona doğru bak. Ona doğru baktığında enerjin oraya gider ve o farkında olmadan sana bakar. Dolayısıyla kimseye sus falan deme. Sadece o tarafa doğru bak. Herkes kendiliğinden susar. Enerjin gider. Biz de arkadaşlar bu örnek, bakın bu çok önemli. Hangi tarafı düşünüyorsak, madem kuantum fiziğini biliyoruz, madem burada bizden bir frekans çıktığını biliyoruz ve onu büyütüyor. Ha ne yapman lazım? Cevap şu. Burada bir kötülük var. Burada bir şerefsiz var. Yapacağın tek bir şey var. O tarafa bakmazsan o kendiliğinden yıkılır gider. O tarafa bakma, kendi kendine yok olur. Çünkü kökü kuruyacak. Çünkü beslemiyorsun. Kökü kuruyacak ve yıkılıp gidecek. Onun için denir ki mesela hani sadece izle, tanık ol. Sadece izle, yorum yapma. O, o kendiliğinden, yani nehir gibi su durulacak yani. Suyu izliyorsun ya, orada bulanık ya su. İçine girip de bunu durultayım falan diye uğraşma, daha fazla bulandırırsın. Kenara çekil ve izle, durulacak. İçine her girdiğimizde daha fazla bulandırıyoruz. Ama bu her şeyde kenara çekilin demek değil. Yani e, bu, buradaki anlattığım olay e, hani sen savaşma, sen mücadele etme demek değil. O işin o tarafını ele almayın. Ama yani bu, ben şöyle bir şey anlatmıyorum. Öyle düşünürsek yani diyelim ki çocuğum yandı. Olabilir. Bu da hayatın bir imtihanı. Benim tekamülüm için çocuğun yandı. Bu o demek değil. Bakın arkadaşlar, hayattaki enerjiler, hayattaki duygular hiçbir boşa değil. Öfkeyi yaşamamız lazım, ağlamamız lazım, üzülmemiz lazım ama sevinme, hepsi, hiçbir duygu boşa değil. Ama biz şöyleyiz, çocuk ayağı yandı, üzüleceğim ya, tabii üzüldüm. Ama sen trafikte de aynı şekilde üzülüyorsun ya. Trafikte de aynı şekilde öfkeleniyorsun. Anlatabildim mi hocam? Bazen gerçekten savaşmamız gereken, mücadele etmemiz gereken konular var. Bazen de kendimi kendimize büyüttüğümüz konular var.
Şimdi deprem oldu, burası yıkıldı. Üzülmemize gerek yok diyemeyiz. O sırada mücadele etmemiz lazım. Kabul. Ama sen deprem olmadan şöyle yapıyorsun. İki tane arkadaş hakime çıkmış. Hakim demiş ki çok yakın arkadaş bunlar. Konuyu anlatın demiş. Birisi demiş ki sen anlat. O demiş ki sen anlat. O da demiş sen anlat. Ya demiş fark etmez hakim demiş, biriniz anlatın işte. Ya demiş ki birisi ya konu demiş o kadar kötü bir konu ki anlatmaya utanıyoruz. Konu ne demiş. Arkadaşı demiş ki ya demiş ben bir tarla almayı düşünüyorum demiş. Diğeri de demiş ki sen tarla alırsan demiş ben de inek alırım demiş. İnek alırsam olmaz aslanım demiş. Niye demiş? Benim tarlaya girer demiş. Olsun lan alacağım hem de on tane inek alacağım demiş. on tane inek almış. Tar inekleri ne yaptın demiş, seni tarlaya gönderdim demiş. Başlamışlar kavgaya. Sonra hakim, hakim demiş ki önce bir inek alın sonra kavga edersiniz. Anlatabildim mi efendim? Yani gerçek bir şey olduğunda tabii ki mücadele ama biz o kadar suni şeyleri büyüten topluluğuz ki. Ya da orada bir yani herkesin kendine ait bir karakteri var ya, bizim karakterimize uymadığı için savaşan bir topluluğuz ya da. Yani onun karakteri öyle, o öyle yapacak. Evet.
Peki hayatımızın hangi yerinde hani bura, bu imtihan dememeli miyiz yani hiç? Bu da bizim imtihanımız diye bir şey var mı yani?
Evet, evet hepsi imtihan. Hayatında para da imtihan olabilir. Mutluluk değil mi? Her şey imtihan olabilir. Ya her şeyi ona bağlama, her şeyi ona bağlamamız şart değil ama bu kesin gelecek. Yani benim başıma kötü bir şey geliyorsa, ben bir şey düşünmüşsem bu kesin gelecek. Ama benim başıma kötü bir şey geldi her zaman kötü düşündüğüm için değil. Ama kötü düşünürsem kesin gelecek. Hayattaki her şeyi imtihan kabul edebiliriz. Yani dünya, dünya hayatı bir imtihan hayatı. Kabul edip hayatı imtihana göre yaşayabiliriz. Bunu kabul ediyorum. Ama böyle bir, bu bir imtihan, kaderimize çekelim demek züğürt tesellisi oluyor. O sırada yaratıcı sana bu imtihan hadi e, sen şey yap demiyor, çek demiyor. Şimdi diyor ben sana bir ders verdim, mesaj verdim. Burada dersini çıkart, bakalım ne yapacaksın? O sırada bir eylem yapman lazım, bir şey yapman lazım. İmtihan deyip kenara çekil demiyor yani. Bakın arkadaşlar birinci kuralımız şu, özümüze ulaşmamız lazım. Hatta en baştan alayım mı? Lütfen bunu yazın. Evren yaratılmadan önce sadece bilinç vardı. Saf bilinç vardı. Sonra yaratıcı bana bir bilinç verdi. Buna ne diyoruz? Öz bilinç. Özümüz, özümüzün bilinci. Hani anne karnındaki çocuk var ya, bebek daha işte, daha anne karnında bir aylık, onun bir bilinci var ama zihni, aklı, beyni falan yok. Saf bilinç var. Sadece bilinç. Arkadaşlar hayatın tamamı bilinçten yaratılmıştır. Sonra benim bilincim var. Öz bilinç. İç bilinç ne diyorsak buna. İç ses.
Sonra insanlar bize bir dış bilinç verdi. Bu da zihin. Biz öz bilincimize ulaştığımız zaman, öz bilincimizde bir arada olduğumuz zaman aslında yaratıcıyla bir arada oluyoruz. Saf bilinçle bir arada oluyoruz. Dolayısıyla yaratımı yeniden yapabiliyoruz. Sonra bana bir zihin verildi. Bu dünyevi tarafım oldu benim. Bizim bu kamptaki ana amacımız ne? Öz bilinçle saf bilinci bir arada hareket ettirmek ve zihni atlamak. Evet, yani ruh, belki ruhtan bir adım ötesi olabilir, ondan emin değilim. Yani çünkü orada benim şöyle bir fikrim var arkadaşlar, herhangi bir kitapta okumadım. Yani bir kitap okusam sevineceğim. Aa, doğru düşündüğüm şey doğruymuş diye sevineceğim. Çünkü Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle bir ayet var. Diyor ki biz size ruhlarımızdan üfledik diyor. Şimdi bu ayeti bir düşünür müsünüz? Ruh, biz size diyor ruhlarımızdan üfledik. Şimdi ben de diyorum ki o ruh nereye üflendi? Nereye üflendi? Bedenimize mi? Ama bedenim yoktu ki. Beden ruhuma öyle. Ruh üflendi zaten. Demek ki ruhtan önce diyorum bir şey var ki Allah ona üfledi. Ona ne diyoruz arkadaşlar? Ona ben sadece şey diyorum yani sen. Sadece sen. Bakın arkadaşlar. Çok hızlı özetliyorum arkadaşlar. Şimdi ben ne diyorum? Benim bedenim diyorum ya. Bak benim ruhum diyorum. Demek ki ben ruhtan daha geride bir şeyim. Bak benim ruhum, benim bedenim, benim kalbim. İnsanlar ölmüşler, birisi hesaba çekiliyor. Hesaba çekilirken bakıyor ki Tanrı yerinde kendisi var. Bakıyor ki tanık sandalyesinde Tanrı var. O da diyor ki Tanrı'ya, sen diyor kararı veren sen değil misin diyor. Tanrı diyor ki kararı sen veriyorsun. Ben tanığım sadece. Cennete cehenneme gitmeye sen karar veriyorsun. Ben sadece yaşamına tanıklık ettim. Dün ısrarla bir şey diyordum değil mi? Tanık olmak. Anladınız mı arkadaşlar? Dolayısıyla ruhtan daha arkada olabilir, emin değilim. Bu konuda hata yapmışsam affedin. Çünkü oradan öyle bir çıkarıma gidiyorum. Çünkü çok düşündüm bu işte ruh, beden, öz. Orada o ayetten yola çıkarak onu, onu kendime referans alarak, ha demek ki diyorsun bak size ruhlarımızdan üfledik. O ruhun üflendiği bir yer olması lazım. Öyle değil mi? Senler yaratılmış. Bunu bir kitapta okumuştum arkadaşlar. Bu doğru olmayabilir. Ama güzel bir örnek. Senler yaratılmış. O senlere ruh verilmiş. Beden verilmiş. İşte. Sonra o senlere denmiş ki ne olmak istiyorsunuz? Güçlü olanlar insan olmayı seçmiş. Güçsüz olanlar hayvan, ağaç vesaire olmayı tercih etmiş.
Onun için biz o senden, o, o ruhtan önce bir sen var ki o ruh, ben insan olacağım diyecek, insan ruhu verilecek. Öyle değil mi? Evet, anlaştık arkadaşlar. Ara verelim mi? Videomuzu beğenip beğen butonuna bastığınız için, bundan sonra gelecek olağanüstü videolar için abone ol butonuna bastığınız için ve bizi Facebook'tan, Twitter'dan, Instagram'dan takip ettiğiniz için sizlere minnettarım güzel dostlarım. Sevgiyle kalın. Hatta aşk ile kalın.